Hadi puzzle yapın, oldu mu? Açalım bunu ilk bir. Böyle. Güzel güzel açalım. Wow.
Sevindin mi?
Hadi şimdi bulalım bunları.
Neler neler varmış. Neler neler varmış. Neler neler varmış. Neler neler.
Hadi şimdi parçalarını bulacağınız, oldu mu? Alalım sen de. Şimdi neyi takacağız ilk? Evet Kadir, doğruyu gösterdin. Takabilirsin.
Bakalım.
<laughs> Tamam, bunu bulduk.
Ben de
Bu kenarıya gelsin.
bunu da çıkın.
Evet, onu da buldum. Aferin. Elif sen de buluyor musun?
Ya ben de buldum.
Bakayım. Kadir o yanlış, o onun değil. Bak bu. Heh. Elif de buluyor. Aa, Kadir de buluyor.
Bak ben buldum.
Evet, gel yapalım böyle.
Dur.
Heh, hadi birlikte yapın. Aferin size. <laughs>
Bak.
Aferin. Ne bağırıyorsunuz? Hadi şimdi ne geliyor? Kadir polis arabasını bul bakalım sen.
Ben bunu bulacağım.
Güzel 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 güzel.
Ama
Oğlum bak, Elif'teydi bu. Elif bunu yapsın, sen de polis arabasını bul bakalım.
ben bunu.
Elif bak, Kadir bulmuş parçasını. İkiniz yapın, birleştirin hadi bak. Buymuş Elif o. Aferin size ya. İkiniz de buldunuz. Birlikte. Nein, tartışmadan. Hayır, tartışmadan birlikte. Heh. Koy buraya halam.
Ama ben Kadir yapmayacağım.
Birlikte yapın. Kadir buldu ya parçasını, birlikte yapın hadi. Biri sende, biri Kadir'de.
Ben yapacağım.
O zaman ben küserim ikinize de. Verin bunu, ben yapacağım şimdi.
Ben de.
Hayır. Bunu şimdi ben yapıyorum. Sen de polis arabasını bul bakayım.
Ben şimdi yapayım.
Hayır şimdi o oldu bile. Hadi polis arabasını bulun bakalım.
Ben bunu buldum.
Hadi nerede polis arabası? Hah, Elif bu polis arabası. Elif sen bunu takman lazım. Heh, Kadir tak polis arabasını. Sen de onu tak halacığım. Bakalım takabiliyor musun?
Dadi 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 geldi.
Wow. Aferin size. Ay düştü. Hemen hani tuttun mu Elif? Aferin sana. İtfaiye arabası. Hah, aferin. Tak onu. Tak onu bakalım.
Olabilecek. Ama ben aldı.
Hı? Aferin Elif'e de. Elif de bunu buldu. Alkış. Alkış. Elif sen de alkış yap. Buldunuz. Yapın.
Bye bye. Bye bye.